Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. İki önemli detayımız var. Bunlardan bir tanesi Kaptan Uğurcan Çakır. Galatasaray, Fenerbahçe haberleri var biliyorsunuz. Bir diğeri sekiz numara formasını giyen Tolisso, mevkisinde oynayan Tolisso ile alakalı. Artı Trabzonspor takımımız transferde şu an ne durumda? Bunu da gene teyitli bilgilerle karşınıza gelerek videomuzu tamamlayacağız inşallah. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Hızlı ve çabuk bir video olacak. Çok uzatmak istemiyorum. Şöyle bir beğenme butonlarına basalım. Takip edelim. Bizi takip edin. Beğenin videolarımızı. Ee, sizlerden ricamız bu. Öncelikle Uğurcan Çakır konusuna gelelim. Yağız dün gene yayınında Uğurcan Çakır için müthiş iddialarda bulunmuş. Bomba iddialar. Oyuncuyla alakalı bu kadar rahat, bu kadar keskin, bu kadar emin bir şekilde konuşması hem oyuncuya hem kulübe hem de bence başkana da rahatsızlık vermesi gerekiyor. Çünkü Yağız milyonların izlediği bir yorumcu. Gerçekten etkili bir adam. Ve burada yaptığı yorumlarda keskin ve net konuşuyor. Hepsini teyitli bilgi olarak veriyor. Uğurcan Çakır cephesinden, ağzından konuşuyor. Ve Trabzonspor takımının kaptanının cesaretli olduğu takdirde bu transferin gerçekleşeceğinden, ailesinin, kendisinin, eşinin İstanbul'da yaşamak istediğine kadar bu kadar önemli detaylar veriyor ki hani Fenerbahçe'de Galatasaray'da oynamak istiyor dese gene diyeceğim ki ulan hani belki şey, ama şimdi ailesinin, eşinin, kendisinin İstanbul'a gelmek, İstanbul'da oynamak gibi bir düşüncesi olduğu için ve çekincelerinden dolayı bunu da açıklayamadığından burada e, Ertuğrul Doğan Başkan'la Ali Koç'un bir hafta önce yüz yüze bir toplantı gerçekleştirildiğinden, Trabzonspor takımımızın yirmi milyon euro istediğinden, ya bu kadar net konuşulan bir ortamda ben on beş gün falan olmuştur sizlere dedim ki arkadaşlar birisinin çıkıp açıklaması gerekiyor. Şimdi ben şunu söyleyeyim, yani bu şimdi tüm Türkiye'de her yerde konuşuluyor. Nereye açarsanız karşınıza geliyor. Ben tesadüfen hemen bir baktım, Yağız'ın videosu karşıma gene düştü. Çünkü herhalde Trabzonspor'u takip ettiğimiz için sizler görüyorsunuzdur. Bizim de takip ettiklerimiz beğeniyor, izliyor mutlaka. Bir baktım abi iki dakika üç dakikalısını şöyle bir izlediğim zaman yani şok oldum. Şimdi bununla alakalı açıklama yapmazlarsa zan altında kalırlar. Yönetici Ertuğrul Doğan'ın sözü ne? Masama gelemez dedi. Öyle bir para yok dedi. Uğurcan Çakır hiçbir şey söylemiyor. Uğurcan Çakır hiçbir şey söylemiyor. Bakın sabah videoda söyledim. Tehlike var dedim. Bir şeyler duyuluyor, duyul, duyuyoruz, konuşuluyor. Bize de geliyor. Bize de soranlar oluyor. Acaba böyle bir şey olur mu olmaz mı? Ama ben oyuncu tarafı. Ben ee, Ailevi yönden de bildiğim için yani böyle bir şeyin olmadığını biliyorum. Oyuncunun Trabzonspor'dan sonra gideceği yerin yurt dışı olması gerektiğini oyuncu tarafı da biliyor. Ama bunun gidip de tersini söylemesi yani ters köşe yapıyor. Ya acaba diyorsun ya gerçekten bunu söylemiş olabilir mi? Çünkü çok net bilgiler veriyor ve güle güle anlatıyor bunları. Yani adam bunlara çok emin. Sanki elinde bir belge var. Birisi çıkıp yalanlasa çat karşısına koyacak gibi konuşuyor. Yani çok enteresan bir durum. Ve oyuncu tarafından da bunu konuşması. Uğurcan Çakır arkadaşlar bir video önce, öncesinde değerlendirdim. İzleyin. Vallahi ondan sonra bu videoyu gördüm. Ne dediğimi izleyin. Uğurcan Çakır'la alakalı nokta tespitimi yaptım ben abi. Çıkıp konuşmadığı takdirde bu transfere okeylemiş anlamına geliyor şu anda. Çıkıp ya tamam niye çıkacak? Niye herkesi ciddiye mi alacak? Arkadaşlar kamuoyunda bu konuşuluyor. Çok basit ya, ben Türkiye'de başka bir takımda oynamayacağım. Bitti. Ne kaybettirecek? Gerçekten bu istek varsa ne kaybettirecek soruyorum. Gerçekten böyle bir istek varsa. Ya batsın Monaco'su. Monaco'sunun üçüncü alternatifi olarak konuşuluyor şu anda. Chelsea'nin kalecisini istiyorlar. Adamlar Barcelona'nın kalecisini istiyorlar. Ve e, L'Equipe gazetesi dedi Uğurcan Çakır'a teklif gelmedi dedi. Adamlar bunu bas bas bağırdı, yalanladı. E şimdi bizim geldiğimiz noktada kaleci Uğurcan Çakır çok sevdiğimiz kalemizdeki Onur, Onur Kıvrak'tan sonra gelmiş. E, orayı da güzel götüren, iyi kaptanlık yapan, Trabzonspor takımımızı saha içinde saha dışında dört dörtlük temsil eden bir oyuncu. Milli takımımızın kalecisi ama bunlar hoş değil. Ben olsaydım, ben olsam dayanamazdım. Ben, beni bilenler bilir. Ben zaten bundan dolayı da kaybetmişliğim vardır hayatımda. Her zaman doğruları konuşmayı severim. Birileri, ben gıcık olurdum. Hele ki benimle alakalı böyle bir haber çıkacak, ben duramazdım arkadaşlar. Kulüp, yönetim falan abi oraya ben bir şey yazmam, açıklama yapmam lazım. E tabi bunu yaparsan, bak şimdi örnek vereceğim. Ola ki Uğurcan Çakır istiyor diyelim. Açıklama yaptı. Ben dedi Fenerbahçe'de Galatasaray'da forma giymeyeceğim. Transfer tamamen kilitlenir. Niye? Taraftar artık der ki biz istemiyoruz. Ama Uğurcan Çakır şu şekilde giderse taraftar kimse bir şey söylemeyecek. Gidecek antrenmanlarına başlayacak, çıkacak, maçını oynayacak, devam edecek. Ama zıtlaşmama adına da sessizlik olabilir. Yurt dışından teklif bekleniyor. Burada bir kızışma olsun. Türkiye'de yirmi milyon eurolar konuşuluyor. Kulübün menfaati içinde diyenler olabilir ama bu iş bence farklı yerlere gittiği için söylüyorum. Yoksa tamam sessiz kalabilir ama ben her gün kaptanımla alakalı bir taraftar olarak bunları duyuyorsam bana kaç kişi mesaj attı ya? Kaç kişi mesaj attı bununla alakalı? Abi en doğru bilgi sende. Abi sen bilirsin. Abi bir ulaş. Gözünü seveyim. Yani bu insanlar bununla uğraşıyor şu anda. Ve e, bununla alakalı bir açıklama yapılması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bunu bir tarafa koyalım. Böyle bir şeyin olmadığını biliyorum. Ben çünkü ailesini de tanıdığımı söylüyorum ve kafa yapılarını da bildiğim için gerçekten çok iyi bir Trabzonsporlular. Fenerbahçe Galatasaray'la alakalı kafalarında bir düşüncenin olmadığını biliyorum. Oldu şimdi girdi bilemem orasını ama hem Trabzon'da kalacak hem yüz milyon euro T L'ye yüz milyon T L'ye para yükseltilecek hem zam yapılacak. Yani ne güzel böyle bir dünya yani bakıldığı zaman. Aynı şekilde devam etmeyecek bir de yani böyle de bir durum var. Şimdi arkadaşlar Tolisso e, iki bin yirmi yedide sözleşmesi bitiyor gözüküyor. Bu sene otuz iki maçta yedi gol yedi asist yapmış. Tolisso harbi baba oyuncu.
Şimdi dün birkaç yerde yazılmış. Hemen gündeme girmiş. Benim gündemimde yok şu anda aslında, açık söylemem gerekirse. <coughs> Teyit de edemedim. Birkaç kişiye de sordum. Dün canlı yayınımda da konuştuk bu ismi. Dedim biraz bekleyelim. Şimdi sabah teyit etme imkanım olmadığı için anca bu saatlere bir çalışma gerçekleştirebildik. Hani bir iki kişiye sorduğumda evet gündemdeydi ama maliyet, o bu oyuncunun gelmek istememesiyle beraber gündemden düştü dendi. Başkan da Fransa'da bir sekiz numara getirmesini bekliyoruz. Bir sürpriz gelecek diye bunu söyleyen de benim. E burada hemen akla Tolisso mu acaba dendi. Şu an piyasa değeri on iki milyon euro. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi devam ediyor. otuz iki maçta yedi gol yedi asist yapmış. Oyuncu Fransa milli takımında yirmi sekiz maç oynamış. Tolisso harbi bomba. Yani harbi iyi bir oyuncu. Getirdiğinde böyle gelip orta sahada bir üstünlük kurabileceğimiz, oyun iki yönlü oynamaya çalışan bir oyuncu. Tolisso, Forcarelli işte orada bir iki tane benzer oyuncu gibi gözüküyor bana göre. Bizim daha çok Marek Hamšík gibi, bu oyuncu çok Marek Hamšík gibi olmasa da gene bakın Fransa Ligi'nde yedi gol yedi asist yapmak da her babayı da nasip olmuyor. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar Tolisso'nun. Lyon formasını giyiyor şu anda. Oyuncuya baktığımız zaman yani Lyon'dan Bayern Münih'e kırk bir milyon euroya transfer oluyor. Bayern Münih'ten Lyon'a da daha sonra bedelsiz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında geçiyor. Bu sezon total toplam kırk altı tane maç, on gol dokuz asist. Yani arkadaşlar Nwakaeme'nin bir golü var. Visca'nın üç dört tane golü vardır. Yani baktığımız zaman Nwakaeme'yi, Visca'yı, e, Muhammed Şam'ı, e, Sikan'ı, Draguş'u hepsini bir araya koy. Şu adamın istatistiğine varamıyorsun. Bu adam bu istatistiği de Fransa'da yapıyor. Çok önemli bir detay aslında ve Fransa'da yapıyor. Trabzonspor takımımız Tolisso ile ilgileniyor mu derseniz sekiz numaradaki bu flash haberlerle alakalı, sekiz numaradaki bu flash haberle alakalı yorumum şu an gündemde değil. Ama gündemde mi değil mi bunu teyit etmek şu saatten sonra çok zor. Çünkü transfer artık zaman daraldı. Yönetim daha bir sıkılaştı. Dikkat ediyorsanız dün dedim ki sizlere transfer bugün beklemiyorum dedim. Pazarda biraz sakin geçer diye bekliyorum dedim ama pazartesi vitesi vuracağız yukarı. Pazartesi yarın vites yukarı vurulur. Buradaki son gelişmeler bu şekilde. Ben de sizin gibi çok merak ediyorum. Gerçekten ben de sizin gibi çok merak ediyorum. Bakacağız. Bakacağız oyuncuyla alakalı nasıl bir gelişme yaşanacak. Bugün Gaziantep'ten bir oyuncu gündeme geldi. Ee, Kozlovski. Gerçekten ilgilendiğimiz bir oyuncu. Ama biter mi bitmez mi bilemiyorum. Onlar da bizden Draguş istediler. Takasın dışında da bizim ilgilendiğimiz kulübümüzün, scout ekibimizin alınabilir dediği bir oyuncu olduğu için burada da böyle bir durum söz konusu oldu. Ee, şimdi gelelim Christopher Wolf, Jeremy Boga, Jeremy Boga ve Onuachu. Bu üç transferde şu an yeni bir gelişmenin olmadığını, Christopher Wolf'ta gene bir fiyat artışı olduğunu, Jeremy Boga'yı kiralamaya döndüğümüzü en son bildiği bu şekilde. Onuachu için indirim istendi. Kulübünden bir cevap beklendiğinin altını çizmek istiyorum. Başkan ama oradan kesinlikle boş gelmeyecek. Bu hafta içerisinde kesinlikle transferleri getirecek. Hani biz üç transfer bekliyoruz. iki de olabilir, üç de olabilir. Sonuçta son dakika pürüz de çıkabilir. Wolf için bir takım daha devreye girdi haberi var. Bu birazcık işimizi zorlaştırdı denildi. Bir takımın daha devreye girmesi biraz işleri bozdu diyebiliriz.
Bir Midtjylland'dan Oliver Sorensen'in adı gündeme gelmişti biliyorsunuz. Merkez orta sahada Danimarka milli takım oyuncusu. Oliver Sorensen'le alakalı da bir düşünce var ama resmi bir teklif yaptı diyemiyorum şu an oyuncuyla alakalı. Resmi teklif yaptı diyemiyorum. Onun dışında şöyle bir notlarıma baktığım zaman e, içeride çok ciddi bir hareketlilik yok. Ozan Tufan olsun, Okay olsun, Lustram olsun, Barisic olsun, Draguş olsun, Sikan olsun, Şam olsun, Mende olsun. Bunların hepsi aynı durumda duruyor. Şu an dediğimiz gibi pazar olduğu için biraz da bilgi akışı yavaş. Tabi ulaşımda zor birilerine. Pazar günü herkes artık belki pazarı var, dinlenmek istiyor, normal. Burada bir tek şunu söyleyebilirim. Batagov'la alakalı ve Uğurcan Çakır'la alakalı e, kulüp iç transfer diye düşünüyorum ben onları. Kulüp bu iki oyuncuyla da görüşme halinde. Batagov gitmezse orada da bir fiyat artışı gelebilir. Onu söyleyeyim, maaş artışı Batagov cephesinden de istenebilir. Çünkü Batagov şu an on beş yirmi milyon euro ve istediği verilen bir adamı göndermediğin takdirde burada tutman da çok zor. Burada da bazı yeniliklere gitmen gerekebilir. Şu an Batagov bir görüşme odasına girdi. Uğurcan Çakır'ın da salı çarşamba gibi kulübe gelip gene bir görüşme gerçekleştireceği ve geleceğiyle alakalı da yönetimle bir karar alacağını söyleyebiliriz. Uğurcan Çakır belki de bu konularla alakalı bir görüşme gerçekleştirecek. Çünkü Okyay'dan çıktı artık arkadaşlar. Bunların e, azıttılar iyice. Gerçekten azıttılar iyice. Her yerde bunları duymaktan, bunları okumaktan sıkıldık, yorulduk. Artık bunlara birilerinin dur demesi gerekiyor. Ve Trabzonspor'un kaptanıyla alakalı bu kadar, ondan önce adam her şey yalanlıyorlardı ya. A'dan Z'ye her şey yalanlanıyor. Her şey yok böyle, yok şöyle. Abi Uğurcan Çakır'ı söylemeleri lazım. Burada ibre terse döndü. Ben size söyleyeyim. Ben burada bir hafta önce kulağıma bir şeyler geliyor dediğimde burada bana kızan arkadaşlar vardı. Gelinen nokta ortada arkadaşlar. Ben de yo- yani yoldan geçen bir adam değiliz. Bu işin piyasanın en merkezinde olmuş birisiyim. Her yerde arkadaşım var. Her camiada arkadaşım, eşim, dostum, ahbabım var. E, konuşuluyor, kulağıma geliyor, bana soruluyor, siz soruyorsunuz. E, burada da Uğurcan Çakır konusunda da yani kusura bakmasınlar. Bir zahmet bir e, açıklama gelsin. Dün dedik Ulaş abi dedik yayında dedik açıklama yapsınlar dedi. Ona o da rahatsız olmuş yani ki Ertuğrul Başkan da yakın bir kesim. Uğurcan Çakır'la da diyaloğu var diye biliyorum. Yani bunlar rahatsız eder arkadaşlar. Kimse bana bir şey söylemesin bu konuda. Kızmayın yani ama kızanlar olabilir ama bu konuda böyle abi açıklayacağım, netleştireceğim bazı şeyleri. Bu tereddüt olmaz. Ortada kalmaması gereken konular bunlar. Şu anki yorumlarım bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Çok uzatmıyorum yine. Allah'a emanet olun.